Bitirelim.
Dur dur.
Shift shift.
Yapma ya.
Shift'e çıktı. Lan.
Vent var aga.
Abi sen nesin?
Bunun üstüne gitmemek lazım arkadaşlar.
Dönsene. Aynen dönsene.
Oha!
Aga ne yapıyorsunuz ya?
Adam atladı burada ha.
Ben de aynı şekilde burada.
Sudan ses veriyoruz, hepsi sana gelecek, vur aga hepsini.
Hadi aga bunu yapabilirim aga.
Yaparsın aga.
Aga ben
Buradan yürü, gel gel gel. Oradan gidersek bakar oraya, gel gel gel. Bakmasın Mustafa.
Allah kahretsin.
Senin ananı sikeyim.
Gitme.
Hiçbiri gelmedi buradan.
Can var mı?
Hiçbiri gelmedi ya.
Şaka.
Biri arka.
Oy!
Aga Jett burada Heaven'da.
Aa, yukarıda. Yukarıda yukarıda. Süzülüyor üstünde.
Biri arka, biri arka.
Lan arkanda Deniz.
Biri arka. Onun omu.
Aga bu ne böyle ya? <laughs> 6 tane adam vurdu.
Deniz. Deniz duymuyor mu kanka?
<laughs> Duymadım.
Amına koyayım dibinde miyim?
Oğlum Vent'ten hiçbiri gelmedi ya. <laughs> Şaka gibi aga ya.
Adam 40 vurdu 40.
Ya Jett ananı sikeyim senin.